En sonunda başlamayı çok severim bak. Kapış.
Tamam. Oldu yine. Hep oldu.
Neye bak neye?
Baktıracaksınız
İşte İbo'nun underground'ı böyle.
Neye bak neye?
Oo, bak şimdi geçeceğim.
Ne oluyor?
Adam atıyor.
Ne?
Bu yarış benim. Kimse heveslenmesin.
Ne oluyor?
Sen benimsin.
Adam atıyorlar diyor.
Hayal gözlüm.
Adama nasıl atıyorlar?
Başka bir tane adam var.
Şu yarınlar ikimizin, sensiz olmaz.
Ha sağ Zaten
Kim ben?
Evet.
Etmiyorum.
Underground'da adam atıyor diyor. Aa, iki kişi. Ne de aldı?
Benim arabam her zaman bir numara çıkar. Yalan mı söylüyorum Mehmet? Biraz şov yapalım. Kanki senin için. Bak kapışıyoruz.
Bu kadar ben de bir köpek lazım. Herkes bakıyor.
Lan arabayı çarpa çarpa buraya çevirdik. Yan yola. Çarp. Çarpmadı lan. Bu yarış bizim. Sen benimsin. Hayal gözüm. Şu yarınlar iki. Bak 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 burada ne senfoniler var.
Şey var.
Yan yol.
Değişti ya.
Sen benimsin. Burada biraz not ver.
Japon gel koyma.
Hop.
Fena bir şey, herkes var.
Kapış.
Bakkal da gel.
Ben var ne?
Bye bye happiness.
21 o 21'lerin arası öbürsünden gir. Fena bir şey.
Of 10 numara not aldım.
Abi.
Reklam eksi diyor. Bak onu
21'lerin ikincisine gel.
Ne zaman öyle şey alsam mamu kaza yapıyorum.
Orada hemen Cumhuriyet bir var.
Güzel mi?
Gel. Not aldın mı?
Aman.
Hadi be. Adama bak uçuyor.
Ver bakayım dostum.
Ama yiyor yiyor.
Burada değil. Bu yollar dandik.
Oley. Oley.
Burada vereceksin işte. Bak dur buraya geliyorum.
Ahmet al.
Şöyle bir yan yol yapalım.
Oley.
Bak yağla bak. Eski.
Ver bakayım burada. Coştur. Fark atışım değil mi Memo? Underground böyle kapışır. İsteyen varsa da gelsin, her türlü kapışırız. Yan yol.
Anladım. Lan mesajımla kapışsana.
Kim diyor abi?
Direkt Ahmet'e.
Kim aya göt aya gel.
Peki. Tamam geliyor çocuk.
Yenersem bisikletini alırım ama. Kabul mü?
Ben bisikletle yarışmıyorum abi.
Hile mileyi karışmam ben. Yaparım ben hileyi.
Aynen ben de yapacağım.
İyi kapışalım bak araba amına koydum.
Ama drift yapacağız ha.
Memo.
Drift Değil, normal yarış yap.
Bak.
Yok yok, drift değil.
Fark atmışız be oğlum, rahat ol, al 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 bak. Farkı her türlü yine açarız.
Drift'in planı var.
Drift mrift fark etmez. Bisikletli yapalım.
Adını bilmiyor ki.
Gel maç yapalım.
Yok, underground yapalım.
Maç yapmaya oluyor ama. Şimdi mesaj göster.
Kaydırma yok.
Allah'ın demiyor.
Bif mi yapacağız? Biftek mi yapalım o zaman?
Drift kaydırma var ya.
O kaydırma değil.
Ne?
Canım.
Kaydırma.
Yarış yok.
Tamam, onlar yapıyoruz. Çıkar.
Araba yalan oldu. Yaşamak sorun oldu. Arabam yalan oldu.